Şşş, şimdi beni iyi dinle. Çok sıkıldın değil mi? Dublajlayalım mı?
Köpeklerinizi başınıza çalın. Aldırmıyorum.
Hogwarts Büyücülük Okulu bin yıl önce dönemin dört en büyük cadı ve büyücüsü tarafından kuruldu.
Kıymet bilmeyenler beni rahatsız ediyor.
Başka kim iyidir bilen var mı bakalım? Tabii ki anne.
Seni pis yaşlı adam. Başın belada, neye gülüyorsun sen?
Burası Sparta! Bu hafta Yemekteyiz de İstanbul'un en karizmatik semti İstinye'deyiz.
Annenle baban nasıl?
Uç bakalım uzaylı canavar. Herkesi korkut iyice.
Bu kasabada kendini en güvende hissedebileceğin yerin bar olduğunu düşününce... Oraya koşman on sekiz dakikanı alır.
Olamaz. Barney ve Betty geldi.
Hey, yavaş ol, yavaş ol. Burrito mu? Açık büfelere ne dersin? Mini cheesecake'leri de oluyor değil mi?
Bu gördüğünüz benim büyütücü inatör ışığımın enerji kaynağı.